Yapan sporcularımız hazır. Erva, siz demin ne konuşuyordunuz?
Neslihan beni yenerse çantamı koyarım, çikolata veririm ona.
Çikolata mı vereceksin ona? Yenince mi, yenmezse mi?
Yenince vereceğim.
Tamam. Sen yenersen o sana mı versin?
Hayır, ben yenersem vermem.
<laughs> O yenerse çikolata mı verirsin?
Hı hı.
Çünkü çikolata zararlı. Çikolata yerse koşusu zayıflar.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Sen hangi kulübe gidiyordun?
Okula mı?
Hayır. Bizim kulübümüzün adı ne?
Spor.
Spor. Spor kulübü. Adı var mı?
Evet.
Ne adı?
Jimnastik.
<laughs> Peki. Neslihan, bizim spor kulübünün adını biliyor musun?
Boks.
Boks. <laughs> Spor kulübünün adını bilmiyor musun?
Bir.
Tamam. Çınar?
Tezcan Spor Kulübü hocam.
Duyamadım.
Tezcan Spor Kulübü hocam.
Musa?
Tezcan Spor Kulübü hocam.
Ayşe Hüma?
Tezcan Spor Kulübü hocam.
Hangi kulüpmüş?
Tezcan Spor Kulübü. Tezcan Spor Kulübü.
Tamam. Size başarılar diliyorum. Şimdi yarışacaksınız. Bekle, bekle, bekle. Gel buraya Erva.
Gel.
Erva gel.
Ferrari motor gel.
Gel, daha şey olmadı ki.
Erva geç buraya.
Hazır. Çık.
Haydi. Neslihan Ferrari motoru geçti.
Kim kazandı? Neslihan'ı alkışlayın. Yürüyerek geriye gelin. El ele tutuşun. El ele tutuş. El ele tutuş. Yürüyerek gel.
Sen kazandığın için sen çikolata vereceğim.
Ne dedin Erva?
O kazandığı için ona çikolata vereceğim.
Peki hadi bakalım.
En hızlısı oydu.
Ama